Merhabalar. Bugün sizlerle birlikte 3. sınıf Türkçe metin sorularını çözümleyeceğiz. Keloğlan sabah erkenden yola koyulmuş. Amacı saraya gidip prensesle evlenmekmiş. Saraya gitmek için çok acele ediyormuş. Öğle vaktine yaklaşırken bir çeşmenin başında durup hem dinlenmek hem de annesinin hazırladığı yemek istemiş. Yukarıda verilen metne göre Keloğlan ne zaman yola koyulmuş? Birinci cümleye bakarsak Keloğlan'ın sabah erkenden yola koyulduğunu anlarız. Bu yüzden cevap A'dır. Hemen ikinci soruya geçelim. Paragrafa göre Keloğlan nerede durup dinlenmiştir? Çeşmenin başında dinlendiğini söylediği için cevap B'dir. İkinci metnimize geçelim. Babası Mert'e göre oyuncak bir araba aldı. Mert arabanın adını Şahin koydu. Dayısına oturmaya giderken Şahin'i de getirdi. Dayısının oğlu Murat ile oynadılar. Yukarıdaki verilen paragrafa göre babası Mert'e hangi hediyeyi almış? Birinci cümlenin sonlarında ona göre oyuncak bir araba aldığı dediği için cevap B'dir. Son sorumuza geçelim. Paragrafa göre Mert oyuncak arabanın adını ne koymuştur? İkinci cümlede Mert arabanın adını Şahin koydu dediği için cevap C'dir. Şahin. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.